Merhaba arkadaşlar, KriptoMotto kanalına hoş geldiniz. MEXC borsasının yine güzel bir etkinlikleri var. Bu etkinlikler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Etkinlik sayısı birden fazla olduğu için arkadaşlar hızlı hızlı bilgilerimi verip sizleri MEXC borsasına kayıt olmaya davet edeceğim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Burada anlatmış olduğum etkinlikler her referans linkiyle olmuyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Sadece anlaşmalı fenomenler üzerinden yapılan bir etkinlik. Bu etkinliklerden birincisi arkadaşlar, herhangi bir yatırım gerektirmeyen etkinliğimiz. Sadece ilk defa üye olup aynı gün K Y C yapanlar on dolarlık vadeli işlem bonusu kazanıyorlar. Bunu hemen hızlı bir şekilde ertesi gün hesabınıza geçiyor ve bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki ise bin dolar üzerinde stop taker, taker işlemi yapanlar için yüz altmış altı D X G M ve beş M X kazanabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde arka arkaya beş gün boyunca beş yüz dolar üstünde net vadeli işlem hacmine ulaşanlar için ise yirmi dolara kadar kazanç sağlama imkanı mevcut arkadaşlar. Şimdi detaylara geçelim. Detaylara geçtiğimizde arkadaşlar, şimdi biraz önce vadeli işlem, e, pardon işlem ücretinin sıfıra indiği ile ilgili de sizlere bilgi vermek istiyorum. Buradaki görmüş olduğunuz üzere işlem ücretinin sıfıra inmesi, şuradan ana sayfaya geldiğimizde görebiliyorsunuz. Türk kullanıcılara özel işlem ücretinin sıfıra indiği ile ilgili bir duyuru var. Bunun detaylarına baktığımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere sekiz Ağustos'ta etkinliğin başladığını ve herhangi bir ve bir sonraki duyuruya kadar bu etkinliğin devam edeceğini söylüyor. Yine yapıcı, piyasa yapıcı olarak, olarak geçen işlemlerin sıfır işlem ücreti olarak kabul edileceği yazıyor. Peki piyasa yapıcı ne demektir arkadaşlar? Hemen şuradan piyasaya giriyorum. Piyasa yapıcı arkadaşlar, buradan sizlere bir coin ile tanıtalım mesela. Mesela Lovely arkadaşlar, bu Lovely Türkiye üzerinde en çok işlem yapılan borsalar, e, stop işlem yapılan coinlerden bir tanesi Lovely coin'i. Buradan işlem yapabilmek için arkadaşlar limit üzerinden buradan ben alım işlemimi kendim yazarak yapıyorsam eğer, o zaman buradan şunu diyebiliriz ki arkadaşlar, ben piyasa yapıcıyım demektir. Ama ben burayı kullanmıyorum. Piyasayı kullanıyorsam burada işlem ücreti tabi tutulacak. Yani burada piyasada hangi fiyattan gidiyorsa ben almak istiyorum hızlıca diyorsanız burada sizlere işlem ücreti tabi olacak ama limit ile alım satımlarda herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Limit ile alım satımlarda herhangi bir spot işlem ödemeyeceksiniz. Şimdi devam edelim. MEXC'nin sıfır işlem ücretinin dışında bir tane de fenomenlere özel avantaj dediği bir avantaj var arkadaşlar. Burada da Yine fenomen linkiyle üye olduğunuzda vadeli işlemlerdeki alıcı işlem, e, işlem ücretlerinde oran binde altıdan on binde altıdan on binde dörde düştüğünü gösteriyor ve bunun yine davetli K Y C yaptıktan sonra bu şansı yakalayabiliyor. Yine bir tane daha var arkadaşlar etkinliğimiz. Burada ise süreli davet etkinliği var. Biraz önce bahsetmiş olduğum beş M X ve yüz altmış altı D X G M'yi alabilmek için yapmamız gereken şey, öncelikle arkadaşlar yine dediğim gibi MEXC borsasına yeni üye olmuş olmamız lazım ve iki yüz dolarlık spot hacme ulaşmamız gerekiyor. iki yüz dolarlık spot hacme ulaştığımızda beş M X artı yüz altmış altı D X G M kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgilendirme için Telegram kanalı üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yine açıklamalar kısmına bıraktım, bırakmış olduğum referans linkinden üye olmanız gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Açıklamalar kısmına bırakmış olduğum referans linkinden üye olup kazanabilirsiniz. Peki MEXC borsasını ben bilmiyorum nasıl bir borsadır diye soruyorsanız arkadaşlar, MEXC borsası çok hızlı bir şekilde büyüyen ve Türkiye piyasasında da hızlı şekilde büyüyen bir borsa. Çok rahatlıkla para aktarıp tekrar alabileceğiniz bir borsa arkadaşlar. Bununla ilgili de videolarım var kanalımda. Ee, herhangi bir Türk borsasından buraya para aktarabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Aynı zamanda da e, piyasaya yeni giren paraların listelendiği borsa diyebiliriz. Yani büyük borsalara girmeden önce buraya giriyor. Eğer almak istiyorsak burada alabiliriz. Buradan aldığımız paralarda daha yüksek kar yapma imkanımız mevcut. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Unutmayın, açıklamalar kısmına bırakmış olduğum referans linkinden üye olabilirsiniz.